Sağ olun. Gençler, teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer Bakanım, kamu ve iş dünyamızın çok saygıdeğer temsilcileri, kıymetli Erzurumlu hemşerilerimiz, sizleri en kalbi duygularla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Teş- Gençler heyecanlı Sayın Bakanım. Maşallah. Bugün Mülki İslam'ın kilidi, Anadolu'nun tapusu, direnişin ve dirilişin sembolü Dadaşlar Diyarı Erzurum'dayız. Vatan sevgisinin simgesi, kahraman Türk kadını Nene Hatun'un şehrindeyiz. Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının milli mücadeleyi başlattığı Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı yerdeyiz. Ne güzel tesadüf ki yarın Kurtuluş Savaşımızın işaret fişeği olan Erzurum Kongresi'nin yıl dönümü. Bu vesileyle konuşmamın hemen başında İstiklal mücadelesinden başlayarak ay yıldızlı al bayrağımız uğruna fedai can eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Siz değerli Erzurumlu hemşerilerimizi de gösterdiğiniz cesaret ve kahramanlıktan ötürü gönülden tebrik ediyorum. Erzurum'un ülkemiz ve milletimiz için değerini anlatmaya inanın kelimeler yetmez. Selçuklu'dan bu yana milletimiz ne zaman bir istiklal mücadelesine girişse Erzurum ve Erzurumlular her zaman en ön safta yer aldı. Bugün de ülke olarak her alanda verdiğimiz mücadelede askeri, siyasi, ekonomik hiç fark etmez en büyük destekçilerimizden biri de yine Erzurum'dur. Dolayısıyla bu kadim kentin bizim nezdimizde gerçekten çok ayrı bir yeri var. Biz tabii Erzurum'umuz için ne yapsak az olduğunun farkındayız. Ama yine de bu bilinçle şehrimizi hak ettiği noktalara taşımak, buranın ekonomik ve sosyal kalkınmasını hızlandırmak için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz.
İşte bugün bu çalışmalarımızın somut çıktılarıyla ilimizin büyük potansiyeline yakışan yoğun bir gündemle huzurlarınızdayız. İlk önce Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Erzurum'a kazandırdığımız şehrimizin üretim, istihdam ve ihracatına önemli katkılar sunan projelerin açılışını yapacağız. Yenilerini başlatmak üzere de yeni imzaları atacağız. Ardından akşam üzeri de yediden yetmiş yediye tüm gökyüzü ve uzay meraklılarıyla Erzurum'da ilk kez düzenlediğimiz gökyüzü gözlem etkinliğinde hemşerilerimizle ve dışarıdan gelen uzay meraklılarıyla bir araya geleceğiz. Antalya'da, Diyarbakır'da, Van'da ateşlediğimiz bilim ve teknoloji meşalesini Erzurum'a taşımış olacağız. Anadolu'nun çatısından hep birlikte gökyüzünü izleyeceğiz. Böylece bir yandan şehrimizin ekonomik kalkınmasını hızlandırırken, Allah razı olsun. Evet, bir yandan şehrimizin ekonomik kalkınmasını hızlandırırken diğer yandan da gençlerimizi bilim ve teknolojiyle buluşturacak bu kalkınma sürecini aslında bir manada daim kılacağız. Zaten biliyorsunuz Avrupa'nın kendi alanında en büyük teleskobuna sahip olan Doğu Anadolu Gözlem Evi'ni Erzurum'da kurduk. Şu anda e, teleskobun aynalarının yerleştirilme çalışmaları devam ediyor. Dünya çapında ses getirecek uzay keşiflerine artık bundan sonra belki de Erzurum'dan imza atacağız. Değerli misafirler, biz Erzurum'u güzel ülkemizin mihenk taşlarından bir tanesi olarak görüyoruz. Erzurum güçlü olduğunda, Erzurumlu refah içerisinde yaşadığında Türkiye'nin de selamete ulaşacağını biliyoruz. Bu sebeple Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu şehre yatırımlar yapmaya devam ediyoruz. Hükümetlerimiz döneminde Erzurum'a tarım, şehircilik, eğitim, sağlık ve gençlik başta olmak üzere birçok sektörde elli milyar liraya yakın yatırım yaptık. Buraya kazandırdığımız modern hastanelerin, eğitim kurumlarının, otoyolların, sosyal tesislerin ve diğer birçok hizmetin en yakın şahitleri de yine siz değerli Erzurumlu kardeşlerimizsiniz. Tabii Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz de ilimizde reel ekonominin gelişmesi, üretimin ve istihdamın artması için yoğun bir çaba içerisindeyiz. Bu amaçla sanayi bölgelerinden Ar-Ge ekosistemine, KOBİ'lerden bölgesel kalkınmaya kadar birçok alanda etkili politikaları tasarlayıp uygulamaya geçiriyoruz. Mesela iki bin iki yılından bu yana ilimizdeki üç organize sanayi bölgesinin altyapılarını geliştirerek yaklaşık buralarda elli iki milyon liralık kredi desteği verdik. Bu sayede O S B'lerde üretim yapılan parsel, parsel sayısı iki kat artışla yüz on bire, istihdam da yaklaşık on kat artarak yedi binlere çıktı. Benzer şekilde yüz yirmi sekiz milyon liralık yatırımla dört yeni sanayi sitesini şehrimize kazandırdık. Böylece Erzurum'daki sanayi sitelerinin sayısını sekize, buralardaki istihdamı da iki kat arttırarak dört bine yükseltmiş olduk. Diğer taraftan bakıyorsunuz, bizden önce maalesef Erzurum'da Teknopark gibi bir yer hiçbir zaman olmamış. Biz bunu kesinlikle kabul edemeyiz dedik ve güncel fiyatlarla yaklaşık yetmiş beş milyon lira yatırımla Erzurum'a bir Teknopark kazandırdık. Teknopark'ta oyun sektöründen gıda teknolojilerine, yazılımdan tasarıma kadar yüksek teknolojili birçok alanda önemli faaliyetler yürütülüyor. Burada özel sektör şirketlerimiz büyük bir emek harcıyor. İnşallah biz bunları arttırarak devam ettireceğiz. Peki hepsi bu kadar mı? Elbette hayır. Sanayi altyapısının yanında işletmelerimize sağladığımız desteklerle de Erzurum ekonomisini büyütmeye devam ediyoruz. KOSGEB'le dört binin üzerinde bu şehirdeki KOBİ'ye güncel rakamlarla yüz elli beş milyon lira destek sağladık. KOBİ'lerimiz bu desteklerle işlerini büyüttü, daha fazla üretim yaptı, daha fazla istihdam sağladı. Yine sunduğumuz teşviklerle Erzurum'da özel sektör yatırımlarının artmasına gerçekten özel bir önem veriyoruz. iki bin ikiden bu yana Erzurum için yatırım tutarı altı milyar lirayı bulan dört yüz altmış üç teşvik belgesi düzenledik. Bunların iki yüz seksen beş tanesi yatırımlarını tamamladı. Diğerleri yatırımlarına devam ediyor. Ve tamamlanan bu yatırımlarla da beş binin üzerinde ilave istihdamı biz bu şehre kazandırdık. Hepsi bittiğinde inşallah bu teşvik belgeleri hayata geçtiğinde de buradaki istihdamda on bini yakalamış olacağız. Tabii bunların her biri birbirinden önemli, değerli, Erzurum'a değer katan, Erzurum ekonomisine değer katan işlerimiz. Ama biz burada durmuyoruz. Çünkü biz Cumhurbaşkanımızdan şunu öğrendik. Durmak yok, yola devam. Ve gerçekten de Bu manada Sayın Bakanımız da bahsetti. Sayın Cumhurbaşkanımız ekibini çok çalıştırır. Eğer tembellik ederseniz onun ekibinde olma şansınız yok. Ben kendimden örnek vermeyi sevmem ama bunu bu kürsüden söyleyeceğim. Yarın inşallah Erzurum Kongresi'nin yıl dönümünü hep beraber kutlayacağız. Ben buradan Kayseri'ye geçeceğim. Kayseri'den Giresun'a geçeceğim. Giresun'dan İstanbul'a geçeceğim. İstanbul'dan Çanakkale'ye geçeceğim. Oradan Antalya'ya geçeceğim. İşte biz bütün arkadaşlarımızla harıl harıl çalışıyoruz. Çünkü bu ülkenin hizmete ihtiyacı var. Bu ülkenin kalkınmaya ihtiyacı var. Her bir bakan arkadaşımız da elbette milletvekillerimizle, teşkilatlarımızla ve şehirlerimizdeki e, bürokratlarımızla o şehirlere bir şeyler kazandırmanın peşinde gayret göstermeye devam ediyoruz. İşte bugün de bu toplantıya vesile olan Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansımız ve D A P Bölge Kalkınma İdaremiz destekleriyle hayata geçirilen on sekiz projenin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Projelerin yatırım tutarı yetmiş milyon lirayı buluyor. Biyokütle enerji destekli jeotermal domates serasından O S B altyapılarına, Mobilya İnovasyon ve Teknoloji Merkezi'nden İŞKEM'e, beceri atölyelerinden üretici kadın, kadın kooperatiflerine, tarım makine parklarından kompost ve kaba yem üretim tesislerine kadar birçok alanı ilgilendiren projelerden bahsediyoruz. Bu projeler şehrimizin sanayicilerine, çiftçilerine, kadınlarına ve gençlerine hizmet ederek Erzurum'un ekonomisine güç katacaklar. Ben şimdiden tüm projelerin ülkemiz ve Erzurum için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu güzel işlerin tamamlanıp hayata geçmesinde emeği olan tüm kurumlarımıza gerçekten şükranlarımı sunuyorum. KUDAKA ve D A P Bölge Kalkınma İdaremizi projelere sağladıkları mali ve teknik destekler dolayısıyla da kutluyorum. Değerli hemşerilerimiz, konuşmamın başında da söyledim. Bugün çok yoğun ve bereketli bir programla Erzurum'dayız. Evet, saydığımız on sekiz projeyi ilimize kazandırdık. Ama ilimize katkı sunacak yeni projeleri de hazırlamaya devam ediyoruz. Sosyal gelişmeyi destekleme programına sunulan iki bin yirmi iki projelerinin değerlendirme süreçlerini biz bakanlık olarak tamamladık.
Erzurum'dan da toplam bütçeleri sekiz nokta üç milyon lirayı bulan üç projeyi inşallah önümüzdeki dönemde destekleyeceğiz. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin Gülümseyen Yüzler için Üretim ve İstihdam Projesi, Şenkaya Belediyesi'nin Süt Toplama Projesi ve Hınıs Belediyesi'nin Mandıra Projesi bu yıl destekleyeceğimiz projelerin arasında. Bu projelerle de ilimizin hayvancılık potansiyelini harekete geçirecek, ayrıca engelli vatandaşlarımızın sosyal hayata katılımını destekleyeceğiz. Projelerin imza törenlerini de bugün biraz sonra muhataplarımızla, huzurlarınızda e, imzalamış olacağız. Böylece projelerimiz resmen başlamış olacak. Erzurum'a yeni yapacağımız projelerde tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, icraatlarımızdan fazlaca bahsedip sizi biraz sıkmış olabilirim. Ancak bunu özellikle yaptığımı da belirtmek istiyorum. Çünkü biz birileri gibi daha ortada dikili tek bir ağacı bile yokken sadece boş laf üretenlerden değiliz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hizmet siyasetimize durmaksızın devam ediyoruz. Saymakla bitmeyen eserlerimizle her seferinde huzurunuza gelmeye çalışıyoruz. Ama son dönemde bakıyorsunuz bizim muhalefet bizim projelerimizi de sahiplenmeye başlamışlar. Neymiş efendim? K Y K borçlarındaki faizin kaldırılmasını onlar söylemiş de o yüzden muhalefetin liderine teşekkür ediyorlarmış. Vallahi pes, billahi pes. Bunlar iyice Yavuz hırsız moduna girip siyaset yapmaya çalışıyor. Evet, tabii baktığınızda insan hak vermiyor da değil. Milletin huzuruna çıkıp anlatacak icraatları olmayınca onlar da ne yapsınlar? Çareyi siyasi olarak hırsızlıkta buluyorlar. Bu gidişle biraz önce saydığım Erzurum'daki yatırımlarımızı da sahiplenmeye kalkarlar. Sorsanız kırk yıllık siyasetçiyiz derler ama hala bu milleti tanıyamamışlar, siyaseti anlayamamışlar. Allah aşkına Erzurumlu kardeşlerimiz bu laf cambazlığını yer mi? Elbette yemez. Bu yüce millet böyle kelime oyunlarıyla aldatılabilir mi?
Emin olun, eğer gerçekten hakkıyla siyaset yapmak isteseler, hizmet etmek isteseler böyle saçma yollara başvurmazlar. Ellerinde o kadar çok büyükşehir belediyesi var ki öyle halis niyetleri olup e, hizmet etmek isteseler oturup oralarda çalışırlar, millete hizmet ederler. Aslında tatil yapmaktan fırsat bulabilseler herhalde hizmet edecekler ama tatil yapmaktan da fırsat bulamıyorlar. Bakınız, koskoca dört yıl oldu. Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da, Adana'da bir tane kayda değer icraatlarını duydunuz mu? Ya şu konu gerçekten çok büyük bir sorundu. Bunlar geldiler, çözdüler dendiğini hatırlıyor musunuz? Ben hatırlamıyorum. Ve gerçekten de duyamazsınız. Çünkü onların öyle bir dertleri yok. Gerçekten belediyecilik görmek istiyorlarsa buyursunlar, Erzurum'a gelsinler. Bu şehirde neler yapılıyor görsünler. Geçen gün buraya başka bir siyasetçi gelmiş. Bizde de zamanında yol yürüyen kişilerden bir tanesi. Demişler, demiş ki burada biz Erzurum'a büyük bir hayvan borsası kuracağız, mezbaha kuracağız, süt tesisi kuracağız. Ama bilmiyor ki Avrupa'nın en büyük tesislerinden bir tanesini zaten Büyükşehir Belediye Başkanımız burada kurmuş, işletiyor. İşte bu arkadaşlarla da beraber siyaset yapıyorduk. Demek ki o zaman bakanlık yaparken de Erzurum'dan haberleri yoktu. Ama Erzurum'a gelsinler, görsünler. Büyükşehir Belediye'miz neler yapıyor, bizle beraber neleri hayata geçiriyor. Ama onların öyle bir derdi yok. Gelip buralara bakmazlar. Nasıl ki biz onları fabrikalara davet ettiğimizde de o davetleri asla kabul etmiyorlar. Ama çıkıp her ekrana çıktıklarında AK Parti döneminde hiç fabrika kurulmadı yalanını ısrarla dillendirebiliyorlar. Evet, sanayi görmek istiyorsanız Türkiye'nin her tarafındaki O S B'leri gezebilirsiniz. Belediyecilik görmek istiyorsanız da Erzurum'a gelip Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ni görebilirsiniz. Ama biz şunu biliyoruz, şuna inanıyoruz. Bizim yüce milletimiz her şeyin farkında. Bunların kısır siyasetinden ülkeye bir fayda gelmeyeceğini çok iyi biliyor. O yüzden gereken cevabı da inşallah her fırsatta bundan önce verdiler. Bundan sonra da net bir şekilde verecekler. Biz de bugüne kadar yaptığımız gibi eser ve hizmetlerimizle siyasetimize devam edeceğiz. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde atılımlarımızı sürdüreceğiz ve iki, ülkemizi iki bin elli üç iki bin yetmiş bir hedeflerine kararlı bir şekilde taşıyacağız.
Değerli misafirler, lafı uzattım farkındayım. Ama sözlerime son vermeden önce iki önemli müjdeyi de bu kürsüden paylaşmak istiyorum. İlk olarak Erzurum'da genç istihdamını arttıracak önemli bir projede sona yaklaştık. Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte yürüttüğümüz Çalışan ve Üreten Gençler Programı kapsamında Oltu'da büyük boy paketleme fabrikası inşa ediyoruz. yirmi milyon lira yatırımla yaptığımız bu fabrikayı Mehmet Sekmen Başkanımızın da taahhüdüyle inşallah iki aya kadar açmış olacağız. Yatırımcıları zaten hazır olan bu binada hızlı bir şekilde üretime başlanacak ve ilçemizde inşallah iki yüz elli kişilik bir istihdam oluşturacağız. Ben buranın da şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii ikinci olarak Kuzeydoğu Kalkınma Ajansımız aracılığıyla turizm, imalat sanayi sektörlerinde faaliyet gösteren firmalarımız için yeni bir destek programı tasarladık. Program kapsamında Erzurum, Erzincan ve Bayburt'taki firmalarımızın yatırımlarına üç milyon liraya kadar faizsiz kredi desteği vereceğiz. Programa başvurular otuz bir Ağustos'a kadar devam ediyor. Ben şahsen şartları sağlayan tüm firmalarımızın bu cazip destekten azami ölçüde faydalanmalarını istiyorum. Başvuru sürecini Kalkınma Ajansımız üzerinden yakinen takip etmelerinizi, takip etmenizi özellikle istirham ediyorum. Tabii Sayın Valimiz de bahsetti. O S B'mizde maalesef bizden kaynaklı olmayan bir sıkıntı yaşanmıştı. Şimdi yeni bir O S B'yi inşallah askeriyeden aldığımız araziye yapmış olacağız. Bu O S B'yi çok hızlı bir şekilde devreye almak istiyoruz. Bu O S B'de de yine Çalışan ve Üreten Gençler Programı'ndan ya da bizim tekstil kent projelerimizden üst yapıya da destekler vereceğiz. Ve bu O S B'de gerçekten çok ciddi bir istihdamı inşallah elde etmiş olacağız. Arkadaşlarıma bugün talimatı verdim. İnşallah Ağustos'un on beşini geçirmemek kaydıyla biz firmalarımıza yerleri teslim etmeyi hedefliyoruz. Onlar da inşallah inşaatlarına başlayacaklar. L C Waikiki firması reklam yapmakta sorun yok. Nasıl olsa bu şehre istihdam kazandırıyor. İnşallah beş bin istihdam sağlayacak bir yatırımı o O S B'de yapacak. Ben müteşebbislerimizi de buradan tebrik etmek istiyorum. Allah razı olsun.
Özel sektör, kamu el ele vererek inşallah biz bu şehri kalkındırmaya devam edeceğiz. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken açılışını yaptığımız projelerin, şehrimize kazandırdığımız hizmetlerin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bugün biz aynı zamanda Gökyüzü Gözlem Şenliği için buradayız. Bütün hemşerilerimizi, sadece hemşerilerimiz değil, bölge şehirlerdeki vatandaşlarımızı gökyüzü gözlem etkinliği için biz Erzurum'a bekliyoruz. Gelin hep birlikte gezegenleri izleyelim, yıldızları izleyelim. Kainat hakkında e, söyleşilere katılalım. Çocuklarımızla, gençlerimizle bilim dolu iki gün geçirelim diyorum. Hemşerilerimiz oraya gelsinler. Emin olun daha önce hiç tecrübe etmedikleri bir e, tecrübeyi orada edinecekler. Ayın kraterlerinin nasıl bu kadar muhteşem olduğunu buradan izleyecekler. İnşallah bu programda şehrimizin bilim ve teknoloji alanında ivmelenmesine katkı sağlayacak. Emin olun o etkinliğe gelen Erzurumlu çocuklarımız yarının en başarılı mühendisleri olacak. Yarının en başarılı uzay alanında çalışan bilim insanları olacak. Yarının Aziz Sancarları olacak. Onun için bu tip etkinliklere de mutlaka ailelerimizle katılalım diyorum. Tekrar sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Konuşmalarını gerçekleştiren kıymetli bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli bakanımızı bir mühlet daha sahnede misafir edeceğiz. Şimdi de sosyal gelişmeyi destekleme programı kapsamında Erzurum'da uygulanacak olan üç yeni projenin imza törenini Sayın Bakanımızın refakatinde gerçekleştirmek üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'i, Hınıs Belediye Başkanımız Sayın Erdoğan Eren'i, Şenkaya Belediye Başkanımız Sayın Yavuz Bedir'i, KUDAKA Genel Sekreteri Oktay Güven'i sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Evet. Evet, kıymetli protokolümüzü sahneye davet ediyoruz. Sayın İl Başkanımızı, milletvekillerimizi, Sayın İl Jandarma Komutanımızı, ilçe belediye başkanlarımızı, İl Emniyet Komutanımızı. Evet, hızlı bir şekilde efendim. Evet, kıymetli misafirler, toplamda on sekiz proje ve altmış dokuz milyon liralık yatırımların açılış ve kurdele kesimi törenine geçmiş bulunuyoruz.
Evet. Hazır mıyız? Dadaşlar hazır mıyız? Dadaş'tan bu kadar ses çıkar mı ya? Erzurum hazır mıyız? Ha? Bu sabah kıtlama çayı az içtirmiş olabilirler. Evet. Değerli hemşerilerimiz, şehrimize değer katan ve inşallah bu şehrin kalkınmasını hızlandıracak on sekiz projeyi Bu kurdeleyle resmi açılışını gerçekleştirmiş olacağız. Biz Erzurum'u, hemşerilerimizi çok seviyoruz. Size ne kadar hizmet etsek az görüyoruz. Onun için size hizmet etmeye devam edeceğiz. Daha nice on sekiz projeyi bu şehre Allah'ın izniyle kazandıracağız. Yeter ki bir olalım, beraber olalım, hep birlikte Türkiye olalım diyoruz. Kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Evet. Kıymetli misafirlerimiz, programımız burada sona ermiştir.